Merhaba sevgili koçlar. Yakın çevrenizdeki kişilerden öğüt almak isteyebilirsiniz. Aile büyükleri ve yakınlarınızla yapacağınız görüşmeler ve alacağınız fikirler birçok konuda ufkunuzu genişletebilir. Bunların içinde aklınıza yatmayanlar olsa da hemen göz ardı etmeyin. Bugün 12 Kasım 2014 çarşamba. Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde güneş ve ardından Venüs'le üçgen açı yapacak. Duygusal dengemizi düne göre daha rahat koruyabilir, güvende hissedebiliriz. İlişkilerimizde sevgi ve merhamet, şefkat ön planda olabilir. Ay 11-17'de Akrep burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. ailemize olgun kişilerden yardım ve destek almamız mümkün. Akrep Terazi burcunda ilerleyen Merkür, Balık burcunda ilerleyen Neptün'le üçgen açı yapacak. Duygu ve düşüncelerimizi daha rahat paylaşabilir, anlaşılabiliriz. Sezgilerimiz ve geçmiş deneyimlerimizden yararlanmamız da mümkün. Görünenin ardındaki gizli kavramları algılayabilir, manevi ve ruhsal konulara ilgi gösterebiliriz.